Arkadaşlar, yüzde problemleri ikinci testimizle devam edelim. Aşağıdaki tabloda A B C ürünlerinin alış fiyatları ve kar yüzdeleri verilmiştir. E, alış fiyatını elliden yüzde x kar, seksenden yüzde kırk, yetmişten yüzde yirmi, toplam kar oranının ise yüzde otuz olduğunu belirtmiş. Bizden x'i soruyor. Bu soruları arkadaşlar şöyle yapabiliriz. elli çarpım yüzdesi x bölü yüz artı seksen çarpım kırk bölü yüz, kırk bölü yüz artı yetmiş çarpım yirmi bölü yüz. Toplam e, ürünün alış fiyatı iki yüz lira, iki yüz çarpım n bölü yüz, yani otuz bölü yüz, toplam karımız yüzde otuzmuş, otuz bölü yüz. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu yüzleri sadeleştirirsek bizim için kolay olur. Şu yüzleri silelim. Buradan da bir sıfır sildiğimizde şuradan da bir sıfır silebiliriz. Buradan da bir sıfır, buradan da bir sıfır silelim. beş x artı üç yüz yirmi artı yüz kırk eşittir altı yüz olur. Buradan beş x, beş x eşittir yüz kırktan x'i ne buluruz arkadaşlar? yirmi sekiz. Bizden de sorulan neydi? X idi. Cevabımız nedir? Bursa. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Bir manav kilogramını bir T L'den satın aldığı domatesleri küçük boy, orta boy ve e, büyük boy olmak üzere üç farklı gruba ayırmaktadır. Küçük boy domatesler, e, domateslerden kar oranı yüzde yirmi, orta boy domateslerin kar oranı yüzde otuz, büyük boy domateslerin kar oranı yüzde kırk olarak belirleyen manav tüm domateslerin satışında altmış iki T L kar elde etmiştir. Tüm domateslerin yüzde yirmisi küçük boy, yüzde ellisi orta boy, geri kalan da büyük boy olduğuna göre manav kaç kilogram domates satmıştır? Arkadaşlar bizim domateslerimiz küçük boy, orta boy ve büyük boy olmak üzere üç çeşittir. Tüm domateslerimiz on x kilogram olsun. Kilogram domates almış olalım. Domates. Domates almış olalım. E, bu on x kilogram domatesten e, küçük boylarda yüzde yirmi kar, orta boylarda yüzde otuz kar, e, büyük boylarda da yüzde kırk kar yapılmaktadır. Küçük boylar domatesler e, yüzde yirmisi küçük boymuş. on x'in yüzde yirmisi ne yapar arkadaşlar? iki x. yüzde ellisi beş x orta boymuş. Geri kalan üç x de neymiş? E, büyük boymuş. Az önceki sorumuz gibi madde miktarının alış fiyatı çarpım yüzdesi yirmi bölü yüz Artı maddenin miktarı çarpım yüzdesi otuz bölü yüz. otuz bölü yüz. E, maddenin miktarı çarpım yüzdesi kırk bölü yüz. Bu da niye eşitmiş arkadaşlar? altmış iki T L'ye. Toplam karımız altmış ikiymiş. Gerekli işlemleri yaptığımızda x değerini, yani sadeleştirmeleri yaptığımızda x değerini yirmi buluruz. Bizden ne istemiş? Tüm do-, e, domatesi, yani on x'i. O zaman on çarpım on çarpım yirmiden cevabımız ne olur? iki yüz kilogram. Cevabımız nedir? Denizli. Evet, geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. yüzde yirmi beş karla satılan bir ürün satış fiyatı üzerinde yüzde kaç indirim yapılırsa bu ürünün satışında ne kar ne zarar elde edilir demiş. Arkadaşlar maliyet fiyatımızı, maliyet fiyatımız yüz x olsun. yüz x. Satış fiyatımız ise ne olur arkadaşlar? yüzde yirmi beş karla satıldığına göre yüz yirmi beş x satış fiyatımız olur. Daha sonra arkadaşlar yüz yirmi beş x'in yani satış fiyatı üzerinden yüzde kaç diyor indirim yapılırsa yüz yirmi beş x'te yüzde n indirim yapsın. N bölü yüz. Yüzde kaç indirim yapılırsa ne kar ne zarar. Ne kar ne zarar elde edildiğine göre demek ki ancak maliyet fiyatımızı kurtarmış olacağız. E buradan yirmi beş x arkadaşlar yirmi beş x eşittir yüz yirmi beş x çarpım n bölü yüz olur. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda n değerini ne buluruz arkadaşlar? yirmi. Demek ki e, yüzde kaç indirim yapılmalıdır? Yüzde yirmi. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da şöyle. Bir markette kış mevsiminde bitki çaylarına yüzde altmış karla satılmaktadır. Yaz mevsiminde satış olmadığından fiyatlarda altı T L indirim yapan market yine de bitki, e, satışında yüzde yirmi kar elde etmektedir. Buna göre bitkinin, bitki çayının kış mevsimindeki fiyatı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar bizim bitki çayımızın maliyeti yüz x olsun. Şöyle maliyet fiyatı. Kış ayında biz ne yapıyoruz? Kış mevsiminde satış fiyatımızı yüzde altmış karla yani yüz altmış x olarak belirliyoruz. Yaz mevsimi geldiğinde ise kış çayının çok fazla satmadığından altı T L'lik buna ne yapıyoruz? İndirim yapıyoruz. yüz altmış x eksi altı T L indirim yapmama rağmen halen yüzde yirmi kar elde ettiğim için neye eşit olacak? yüz yirmi x'e. Buradan kırk x arkadaşlar altı T L'den x'i ne buluruz? altı bölü kırk buluruz. altı bölü kırk buluruz.
Bize ne sormuş? Bitki çayının kış mevsimindeki fiyatı. Kış mevsiminde neydi? yüz altmış değil miydi arkadaşlar? yüz altmış x idi. X'i de altı bölü kırk bulmuştuk. Gerekli sadeleştirmeler yaptığımızda cevabı ne buluruz? yirmi dört buluruz. O zaman cevabımız nedir? Denizli. Beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci soruda bir tabletin üç farklı A B C mağazalarındaki alış ve satış fiyatları gösterilmiştir. Buna göre kar miktarı en çok olan A mağazası, B mağazasının kar yüzdesi A mağazasının kar yüzdesinden fazladır. Kar yüzdesi en çok olan C mağazasıdır. Hangileri, hangileri doğrudur demiş. Şurada dikkat edecek olursanız arkadaşlar hepsinin kar maliyeti aynıdır. Bu da yüz yirmi beş kar yapmıştır. yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beşten yedi yüz elliye satıştan yüz yirmi beş yine kar. yedi yüz elliden sekiz yüz yetmiş beşe yüz yirmi beş yine kar. Dikkat edecek olursanız B ürününde az bir miktar parayla e, diğerlerinin çok para koymasına rağmen yine nedir? Aynı kar elde ettiğine göre en fazla karı, en fazlayı B ürünü yapmıştır arkadaşlar. B'nin kar yüzdesi A e, mağazasının kar yüzdesinden fazladır. Bu doğru. Karı en çok yapan A mağazasıdır. Hayır, karı en çok yapan B mağazasıdır. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. Kar yüzdesi en çok olan C mağazasıdır. E, kar yüzdesi en çok olan C mağazasıdır. Hayır, kar yüzdesi en çok, burada bir dikkat eden kar miktarı en çok olan A mağazası. Hayır, kar miktarı hepsininki eşittir. Ama kar yüzdesi en çok olan C mağazasıdır. Bu öncülümüz de yanlış. Yalnız ne olacak? iki. Gerekli zaten yüzde hesabını da yaparsanız arkadaşlar biraz işiniz uzun olur ama yine aynı sonucu bulursunuz. Ee, isterseniz geçelim altıncı soru. altıncı soru. Beyaz eşyayı satan Mehmet Bey televizyona ödediği para klimaya ödediği paranın üç katıdır. Arkadaşlar T V ve klima satışı yapıyor beyaz eşyada. Klima. E, televizyona ödediği para klimaya ödediğinin üç katıymış. Klima X olsa televizyona ödediği neymiş? üç x'miş. Klimada yüzde on zarar yapıyor. Zarar olduğu zaman önüne eksi yazacağız. üç x çarpı yüzde kaç zarar arkadaşlar? yüzde on zarar yapıyormuş. Daha sonra e, klimadan ise yani X alış fiyatı yüzde kırk ne yapıyor? Kar yapıyor. Bu durumda diyor ki toplam kar yüzdesi, kar zarar yüzdesi ne olur? Toplam alış dört x'tir. Az önce yaptığımız gibi. Kar yüzdesine de ne diyelim? N bölü yüz diyelim. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar yüzler birbirini götürür. İşte x'ler birbirini götürür. Eksi otuz artı kırk eşittir. Ne olur? dört n'den. on eşittir dört n.
N ne olur arkadaşlar? on bölü dört yani iki buçuk. iki buçuk. Demek yüzde kaç kar elde ediliyormuş? Yüzde iki buçuk kar elde ediliyormuş. Evet, yedinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Zamdan önce ve zamdan sonra çikolata fiyatları verilmiş. Bir çikolata firmasının artan maliyetleri gerekçe göstererek altı nokta dört T L'ye sattığı bir paket çikolatayı on iki T L'ye satmaya başlamıştır. Bu firmaya, e, firmaya fiyatı artırmak yeterli gelmediğinden bir paket çikolatanın ağırlığında seksen gramdan altmış grama düşürmüştür. Firmada, e, bu durumda firmanın çikolatada gerçek fiyat artışı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi biz bir gram e, zamdan önce bir gramı ne kadarıydı? Zamdan sonra bir gramı ne kadarıydı? Çünkü bir gram üzerinden iş yaparsak daha e, sağlıklı sonuç alırız. Çünkü burada gramda da ne yapmış? Azalma gerçekleşmiş. Sadece fiyat bize yüzdeyi vermez. O yüzden bir gramının fiyatını bulmak için e, seksen gramı altı nokta dört T L ise bir gramı altı nokta dört bölü seksen olur. Bu, bu da bize neyi verir arkadaşlar? sıfır nokta sıfır sekiz T L olduğunu verir. E, diğerinde ise arkadaşlar yine aynı şekilde e, bir altmış gramı on iki T L ise bir gramı on iki bölü altmış T L'dir. Bu da bize bir gram fiyatını sıfır nokta yirmi T L olarak verir. Şimdi arkadaşlar zamdan önce bu ürün neydi arkadaşlar? sıfır nokta sıfır sekiz T L değil miydi? Daha sonra ne olmuş? sıfır nokta on iki T L bir artış olmuş. sıfır nokta on iki T L'lik şuradan şuraya bir gramında artış olmuş. sıfır nokta on iki T L'lik gramda artış olmuş. Peki bu yüzde ne kadardı diye soru sorulduğunda bunu ise yüzde yüz elli olarak buluruz. Yani e, çikolataya yüzde yüz elli zam yapılmıştır. Cevap Bursa. bir gram üzerinden yaparsanız sağlıklı sonuçlar alırsınız arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Etiket fiyatı yüzde yirmi karla belirlenen bir ürün kasada etiket fiyatı üzerinden yüzde beş indirim uygulanmaktadır. yüzde beş bu ürünün satış yapan kasiyer yanlışlıkla yüzde beş yerine yüzde elli indirim uygulayınca bu ürünlerin satışında yüzde kaç zarar edilmiştir? Arkadaşlar yine bir maliyet fiyatı belirleyelim kendimize. Maliyet fiyatımız yüz x olsun. yüz x. yüzde yirmi karla belirlenen, o zaman satış fiyatını biz ne yapıyoruz? yüz yirmi x diye belirliyoruz. Sonra satış fiyatı üzerinden yüzde beş indirim yapılıyor. İndirimli satış fiyatı tabi adamın tasarladığı yüzde beş. yüz yirminin yüzde beşini alalım arkadaşlar. yüz yirminin yüzde beşi beş bölü yüzü Nasıl yapılır arkadaşlar? Şundan şu sadeleşsin. beşi ona böldüğümüzde iki, on ikiyi ikiye böldüğümüzde ne yapar? altı x. altı x indirim yaparsa adamın düşündüğü yüz on dört x'e satmak. Bu durumda karı vardır ama yanlışlıkla yüz yirmi x'i yüzde elli indirim yapmış. E, yanlışlıkla, yanlışlıkla satış fiyatı diye diyelim. Yanlışlıkla yapılan satış fiyatı o zaman neye gelir? yüzde elli indirimle altmış x'e. Şurada yüzde elli ne yapılıyor? İndirim yapıldığında altmış x'e. İlk duruma bakarsak yüz x'te, yüz x'te altmış x ise satılmışsa yüzde kırk ne yapılmıştır? yüzde kırk zarar edilmiştir değil mi arkadaşlar? O zaman bu e, adamın zararı nedir? yüzde kırktır. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruya geçelim. Bir halı tüccarı ile müşterisi arasında konuşma aşağıdaki gibidir. Müşteri bu iki halının tanesini iki bin dört yüz T L'ye alabilirim. E, halılar için söylüyor. Mümkün değil. Söylediğiniz fiyata ilk halıda yüzde yirmi kar ediyorum ama ikinci halıda yüzde yirmi zarar ediyorum. Bu konuşma üzerine müşteri halıların toplam maliyetini hesaplayıp yüzde on kar ekleyerek halıları satın alıyor. Müşterinin halılara kaç T L satın almıştır? Arkadaşlar bir, bir, iki tane halımız var. İki halı. Birinci halı. Bunların ürünleri farklı. Yani farklı satış miktarına sahip halı. Şimdi ikisinden de yüzde yirmi indirim. yüzde yirmi ne demek? bir bölü beş demektir arkadaşlar. O yüzden ben de birinci halıya beş x diyorum. İkinci halıya da beş y diyorum. Buna yüzde yirmi karla satılıyor. yüzde yirmisi nedir? X. X ile karla altı x ve ne kadara geliyormuş? iki bin dört yüz T L'ye geliyormuş. Diğerine de yüzde yirmi indirim yapılıyor. dört y yani. O da neymiş? Yine iki bin dört yüz. Çünkü müşteri iki halı içinde iki bin dört yüz verdiğinde zararla kar mukayese ettik. X ne oldu? dört yüz. Y burada ne oldu? altı yüz. O zaman birinci halımızın değeri neymiş arkadaşlar? iki bin T L'ymiş. Ee, ikinci halımızın değeri neymiş? altmıştan çarptığımızda Y'ye altmış bulduk. altmışla çarptığımızda üç bin T L'ymiş. altmışla değil, altı yüzle çarptığımızda üç bin T L'ymiş. Şimdi arkadaşlar birinci halı iki bin T L, ikinci halı da üç bin T L. Adam diyor ki beş bin T L'yi yani şu anki ücretin üzerine, maliyet ücretinin üzerine yüzde on karını koy, öyle ver. beş binin yüzde onunu kar olarak koyuyor. O da beş yüz lira yapar. O zaman tüm üründen ne almıştır? beş bin beş yüz T L'ye adam almıştır. Cevabımız nedir? Adana'dır arkadaşlar. onuncu soruya geçelim. onuncu soru.
Etiket fiyatının yüzde yirmi eksiğine satılan bir e, çantada yüzde yirmi kar elde edildiğine göre bu çantanın etiket fiyatı yüzde kaç karla belirlenmiştir? Arkadaşlar, maliyet fiyatımızı bilmiyoruz. Etiket fiyatımıza yüz x diyelim. Etiket fiyatımız yüz x olsun. Nedir? Etiket fiyatının üzerinden ne yapılıyor? Etiket fiyatının yüzde yirmi eksiğiyle. yüzde yirmisi nedir? yirmi x. Eksiğine alındığında seksen x. Bu durumda halen kar elde ediliyor. Ne kadar? yüzde yirmi kar. yüzde yirmi demek ne demek arkadaşlar? bir bölü beş kar demek. Kar neyin üzerine yapılır? Her zaman maliyet fiyatı üzerine yapılır. Maliyet fiyatı kar olduğu için artı. Maliyet fiyatının beşte biri. yüzde yirmisi nedir? beşte biri kar edilerek neye alınıyormuş arkadaşlar? seksen x'e. Buradan biz maliyet fiyatını ne buluruz arkadaşlar? Maliyet fiyatımızı e, dört yüz x bölü altı buluruz. dört yüz x bölü altı buluruz. Demek ki bizim maliyet fiyatımız neymiş arkadaşlar? dört yüz x bölü altıymış. Hepsini x cinsinden bulmuş olduk. Şimdi bize neyi sormuş arkadaşlar? Etiket fiyatı yüzde kaç karla belirlenmişti? dört x dört yüz x bölü altıda arkadaşlar ne kadar kar yapılmıştır? yüz x eksi dört yüz x bölü altı diyeceğiz. dört yüz x bölü altı maliyeti çıkarttığımızda altı yüz x'ten dört yüz x çıktığında iki yüz x bölü altı ne yapılmış? Kar yapılmış. iki yüz x bölü altı kar. O zaman yüzde kaç kardır diye sorulduğunda arkadaşlar dikkat ederseniz buradan buraya yarısı olmuş. Buradan da buraya yarısı olacağı için yüzde elli ne olur? Kar olur. Cevabımız nedir? Ceyhan. Evet. on birinci soruya geçelim arkadaşlar. on birinci sorumuzda bir bakkal aldığı yetmiş kilogramlık unu, unu beşer ve yedişer kilogramlık paketler halinde satacakmış. beş kilogramlık paketler ve yedi kilogramlık paketler halinde satmayı düşünüyor. Bunun tamamı beş kilogramlık paketler halinde satılırsa tüm satıştan yüzde on kar elde edilirken bunun tamamı yedi kilogramlık paketler halinde satılırsa tüm satıştan yüzde yirmi kar elde ediliyor. Bu, buna göre yedi kilogramlık bir paketteki kar miktarı beş kilogramlık bir paketteki kar miktarının kaç katıdır? Arkadaşlar tüm alış, tüm alış fiyatımızı belirlememiz lazım. Tüm alış yetmiş x, yetmiş x olsun. Çünkü yetmiş kilogram alıyorum. Kilogramı x liradan yetmiş x olsun. E, biz bunları ne yapıyoruz? yedi x, beş kilogramlıklardan yüzde on kar. Yani buradan yedi x kar yapıyorum. Buradan ise ne yapıyorum? E, yüzde yirmi karla on dört x kar yapıyorum. beş kilogramlık paketler halinde yetmiş kilogramı beş kilogramlık paketler halinde yaparsam on dört paket yapmış olurum. on dört paket. Burada ise arkadaşlar kaç paket yapmış olurum? on paket yapmış olurum. O zaman her bir paketin te düşen kar miktarını nasıl bulurum? yedi x bölü on dört her bir paketin, bir paketin karı, bir paket, paket karı. Ee, burada ise arkadaşlar e, on dört x bölü on yazacağım. Bir paketin karı olacak. Bir paket karı. Bize ne demiş? yedi kilogramlık paketler, yani on dört x bölü onun bölü kime oranı? yedi x bölü yedi x bölü on dörde oranını istemiş. on dördü ikiye böldüğümüzde burası yedi, ikiye böldüğümüzde burası ne yapar? beş. E, yediden yediye böldüğümüzde bir, yediye böldüğümüzde iki. E, x'ler de birbirini götürür. O zaman ne oldu? on dört bölü beş oldu. Paydayı genişletirsek arkadaşlar yirmi sekiz bölü on olur. O da ne yapar? iki nokta sekiz yapar. Cevabımız nedir? Bursa. Evet, son sorumuz on ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Bir kitapçı kitap satışını artırmak için aşağıdaki kampanyayı düzenliyor. Tüm kitaplarda kasada yüzde on indirim uygulayacaktır. üç adetten fazla kitap alanlara fazla aldığı kitap başına kasada indirim fiyat üzerinden yüzde on daha indirim uygulayacaktır. İkinci indirim ilk üç kitaba uygulanmayacaktır. Fiyatları farklı kitaplarda ikinci indirimler daha ucuz olan kitaplara uygulanacaktır. Şimdi bizim kitaplarımızın hepsi aynı olduğu için son öncülü almayacağız. Fiyatları aynı olan beş kitap alan bir, e, alan bir kişi seksen altı nokta dört T L ödediğine göre bu kitabın indirimsiz satış fiyatı kaç T L'dir? Bir kitap yüz x olsun arkadaşlar. Bir kitap fiyatımız yüz x olsun. Kolay yapalım diye. yüzde onluk ilk indirim, yüzde on ilk indirim tüm kitaplara uygulanacak ilk indirim. Kitapların bir tanesi neye gelir? doksan x'e. Ee, yüzde on ise ikinci indirim, indirim İkinci indirim. O da ikinci indirimi yaptığımızda bunun yüzde onu bir de dokuz T L'dir. İndirdiğimiz zaman ne yapar? seksen bir x yapar arkadaşlar. Şimdi bu ilk üç kitabı uygulanmayacak. İlk üç kitabı doksan liradan yine alacağız. doksan x çarpı üç artı geriye kalan beş kitap almıştık. iki kitabı da seksen bir x çarpı iki. Toplam ne kadar ödeyeceğiz arkadaşlar? seksen altı nokta dört T L ödeyeceğiz. seksen altı nokta dört T L. Biz buradan x'i ne buluruz arkadaşlar? Gerekli işlemi yaptığımızda x'i sıfır nokta iki buluruz. Bize neyi sormuş arkadaşlar? E, bu kitapların indirimsiz satış fiyatı yani yüz x'i soruyor. O zaman yüz x'imiz yüz çarpı yüz çarpı sıfır nokta iki dediğimizde cevabımız ne olur arkadaşlar? yirmi T L olur. Böylelikle cevabımız Denizli. Bu testin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yüzde problemleri üçüncü testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.